Merhabalar, burası İnsan Robot Etkileşimi Laboratuvarımız. Bu laboratuvar iki bin on altı yılında kuruldu. Bu laboratuvarda insan robot etkileşimi sistemlerinin altyapılarını gerek mekanik olarak gerek kontrolcü tasarımı olarak çalışmaktayız. Bu çalışmaların özelinde bir ameliyat robotu geliştirme projemiz yapıldı. TÜBİTAK bin üç destekli olan bu projemizde Hacettepe Tıp Fakültesi Beyin Cerrahları ile beraber çalıştık. Bu projenin bir devam projesi olarak da bin bir projemiz halihazırda devam etmektedir.
Merhaba, ben Hazal Ahmet. İnsan ve Robot Etkileşim Laboratuvarı'nda yüksek lisans öğrencisiyim. TÜBİTAK bir üç projesi kapsamında su altında manipülasyon için insansız robot mürekkep balığı geliştirilmesi ve tasarım projesinde çalışıyorum. Yüksek lisans tez çalışmalarım da bu projeyle paralel olarak devam etmektedir.
Merhaba, ben Orhan Eyüp, doktora öğrencisiyim. İnsan ve Robot Etkileşimi Labında çalışmaktayım. Şu an e, Hazal Emet'in de bahsettiği TÜBİTAK bin üç projesinde yer almaktayım. Daha önce yine TÜBİTAK bin üç projesi kapsamındaki Nöroboskop projesinde çalışmaktaydım.
Merhaba, ben Tarık Büyüköztekin. E, Makine Mühendisliği Bölümü yüksek lisans öğrencisiyim. İnsan Robot Etkileşim Laboratuvarı'nda Nöroboskop projesinin e, eğitim simülatörünü geliştirmekteyim.
Merhabalar, ameliyat robotu projemiz olan Nöroboskop projesinden biraz bahsetmek istiyoruz. Bu proje Hacettepe Tıp Fakültesi Beyin Cerrahları ile beraber gerçekleştirdiğimiz bir projedir. Bu projede İ T içerisinde makine mühendisliği bölümünden, elektronik mühendisliği bölümünden ve bilgisayar mühendisliği bölümünden hocalarımız ve öğrencilerimiz çalışmıştır. Bu proje temel olarak bir minimal invazif ameliyat prosedürü olan hipofiz bezi tümörü ameliyatına yöneliktir. Bu hipofiz bezi tümörü ameliyatında yapılması gereken bir endoskop, yani görüntü alma cihazının burundan içeri sokulması ve görüntünün alınması, bir yandan da cerrahi aletlerle ameliyatın gerçekleştirilmesidir. Burada görüntü alma cihazı olan endoskopu ameliyat boyunca esasında cerrah elinde tutmaktadır. Dolayısıyla bir eli sadece bu cihazı tutmaya harcanmaktadır. Diğer elinde ise cerrahi bir alet tutmaktadır. Fakat ameliyat sırasında bazen iki cerrahi aleti aynı anda tutması gerekebilir. Bu durumda bizim de projedeki amacımız cerraha üçüncü bir kol verebilmektir. Bu üçüncü kolu da bir robotik kol olarak geliştirdik. Şimdi bu robotik kolun iki tarafı var. Bir e, pasif kol kısmı, bir de aktif kol kısmı. Pasif kol kısmının üzerinde e, frenler bulunmakta. Bu frenler aktive edilebilmekte ya da serbest bırakılabilmekte. Bunlar bir arayüz, kullanıcı arayüzü vasıtasıyla yapılabilmekte.
Ve pasif kolun üzerine yerleştirilen aktif kolda ameliyat bölgesi içerisinde doktor tarafından bu endoskop sokulduktan sonra aktive edilmekte. Ve cerrah istediği zaman bir pedal vasıtasıyla sistem içindeki bilgi alışverişini aktive edebilmekte ve parmağına taktığı bir yüzük vasıtasıyla da hareket isteklerini iletebilmektedir. Bu tabii biraz zorlayıcı bir prosedür olarak gözükmektedir aynı zamanda ama bir yandan da e, araba kullanmak gibi biraz eğitimi gerekmektedir. E, Esas burada amaçladığımız tabii doktorun e, elindeki cerrahi aletleri bırakmadan bu işi gerçekleştirebilmesidir. Ayrıca tabii bir ameliyat robotu olduğu için de güvenlik ön plandadır. E, Bu güvenlikle ilgili de e, Orhan son zamanlarda bir yüksek lisans tezi kapsamında e, yardımcı olarak dengeleme sistemleri konusunda çalıştı. Orhan, biraz anlatmak ister misin dengeleme sistemini?
Tabii hocam. Ee, dengeleme sistemi dediğimiz aslında e, yer çekimsel kuvvetleri, robotun üzerindeki yer çekimsel kuvvetleri kompanse etmektir. Bunun için de ek kütleler, linkleri ek, eklenmiştir ve yay sistemleri eklenmiştir. E, ayrıca bu çalışmada güvenlik için e, uyumluluk kontrolcü tasarımları da geliştirilmektedir.
Evet. Bu mekanizmanın özel bir yapısı vardır. Patentine de başvurulmuş bir mekanizmadır. Bu mekanizmanın özel yapısı uzak hareket merkezli bir mekanizma olmasıdır. Şuradaki eksenlerin birleşiminde bir hareket merkezi vardır ve bütün hareket o hareket merkezi etrafında meydana gelmektedir. Mekanizmanın sağladığı hareketler o nokta etrafında iki eksende dönüş ve o nokta üzerinde öteleme hareketidir. Bu hareketler dediğim gibi çalışma esnasında yüzük tarafından kontrol sinyalleri üretilerek kontrol edilmek istenmektedir. Bu projemizle ilgili olan çalışmalarımız halen devam etmektedir. Bu gördüğünüz mekanizmanın yeni versiyonlarının oluşturulmasına yönelik Balanskop projemiz Gökhan Kiper hocamızın önderliğinde devam etmektedir.
Merhabalar, Nöroboskop ameliyat robotunun eğitim simülatörünü tanıtmak istiyorum. E, ameliyat koşullarını sağlamak için ve doktorun içinde bulunduğu şartları yaratmak için e, fiziksel bir ortam yarattık. Bu fiziksel ortamda doktorun kullandığı iki adet e, ameliyat aletini temsilen haptik cihazlar kullanıldı. Nöroboskop sisteminin master sistemi olan kontrolcü yüzük ve e, aktivasyon ayak pedalı e, simülasyona entegre edildi. E, haptik cihazların konumlarından yola çıkarak e, fiziksel ortam birebir olarak simülasyon ortamıyla eşleştirildi. Kullanımı da şu şekilde.
Haptik cihazlar hastaya giriş yap- yaptığında e, sanal endoskop görüntüsü monitöre yansıtılmaktadır. E, ayak pedalı sayesinde nöroboskop sistemi aktif olmakta ve yüzün minimal hareketleriyle endoskop hareket ettirilip görüntü istenilen kısma taşınmaktadır. Mavi pedal ile derinlik e, hareketini aktive ediyoruz. Bu hareket sayesinde zoom in ve zoom out e, durumu gerçekleşiyor. Sarı pedal rotasyon hareketleri hareket ettirmekte, aktive etmektedir. Bu hareket sayesinde endoskop rotasyon hareket yaparak farklı bölgelere odaklanabilmektedir. Bu simülasyonda asıl e, cerrah kazandırıl- kazandırılmak istenen yetenek ameliyat aletlerini sabit tutarken e, nöroboskopu kontrol edebilmektir.
Merhaba, TÜBİTAK bin üç projesi olan su altında manipülasyon için insansız robot mürekkep balığı tasarımı ve geliştirmesi projesinden bahsedeceğim. Bu projenin amacı insanların su altı ortamı ile daha etkin etkileşime girebilmesini sağlayacak bir robotik sistemin geliştirilmesi. Bu amaca ulaşmak için biyomimetik bir robot tasarımı yapıldı. Benim çalışma alanım bu yumuşak robotun dört kolunu iki haptik cihaz ile model aracılı teleoperasyonu tasarlamak. Bu çalışma için bağımlı ortamın eşleniği ana sistem tarafında sanal gerçeklik ile oluşturuldu. Bu sanal gerçeklik sisteminde yumuşak robot kolları oluşturuldu. Bu kollar haptik cihazdan gelen hareket istemiyle çalışmaktadırlar. Bu e, haptik cihazdan yolladığımız istemle kolların biyomimetik hareketi veya kavrama, dürtme gibi sinyallaştırılmış hareketlerini kontrol edebiliyoruz. Bu projenin sonucunda kollardan gelen haptik geri bildirimler ile kullanıcı ergonomisine de uygun bir teleoperasyon sistemi tasarlamak istiyoruz.